Bu nedir ya?
Dönüş gün Hazal'ın Elf'inin yeri daha güzel olacak.
Aa.
Daha güzel olacak dönüş gün.
Onlar neden farklı yattı?
Arkaya bagaja yatıracağız onları.
Şimdi bak çocuklar, biz içeride bir yönetim kurulu olarak bir toplantı yaptık. Siz yemekten sonra hemen çıktınız, oyun oynamaya gittiniz ya. Biz o zaman dersimizi çalıştık. Duyuyor musunuz çocuklar? Telefonları bir kapatır mısınız lütfen?
Kanka. Ay. Yerine geldik. Konya'dayız. Kanka Konya'dayız. Kafam çok karıştı. Masa. Konya'ya geldik. Yunus abi kameraya salla. Şu an saat kaç? Hazal? İki. Tam saat kaç? İki otuz sekiz. İki buçuk. Saat iki buçuk. Kimin ayağı? İlk durağımıza geldik.
Ee,
İlk durağımız Nevşehir. Neredeyiz anne?
Göremedeyiz. Uçan balonları görmeye geldik ama göremeden gideceğiz herhalde. Yok ki baksana.
Evet ama biz biraz erken geldiğimiz için olabilir mi? Saat altı çünkü.
Valla tam tersi geçte mi kaldık bilmiyorum. Sepette.
Geç mi?
Bilmiyorum ki yolda geliyorken sepetler şeyde mi?
Yolda gelirken sepetleri götürüyorlardı balonları. Bize garezen galiba.
Göremeden gidiyoruz işte.
Evet. Saçım niye bu kadar kötü anlayamadım.
Beni çek beni. Ben arkamdan konuş konuş kendi kendime konuşurken çek beni.
Tamam.
Annem bu arada kendine konuştu. İşte hava rüzgarlı olduğu için iptal olmuş. Daha da göremem. Göremeden gideceğiz artık, ne yapalım. Ben şimdi gider ekibi anlatırım, tamam mı? Sen dinle, tamam mı benim? Oldu mu?
Biraz sesli konuş.
Evet, çılgın turizm. Bilgilendirme yapacağım size. Öğrendiniz mi? Rüzgardan dolayı iptal olmuş. İki gün önce de iptal olmuş.
Bu yarın? Yarın?
İptalmiş rüzgarlı olduğu için.
Hani rüzgar?
Bilmiyorum, sabah şey olduğu için iptal olmuş.
Anne, anneannemin evine geldik. Şurada. Kanka yapma ya.
Bilmiyorum. Mermer mi acaba?
Hatta bir köyün içinden girer gibi olduk.
Evet, Aydan'la buluştum iki sene sonra. Bu arada biz dört Ağustos gibi tanıştık zaten, değil mi?
Evet. Evet. Ama orada hiç konuşmamıştık kampta.
Ama ilk kez buluşmuşuz gibi değil bu arada.
Evet, sanki beş yıldır.
<laughs>
Merhaba Muhsin. <laughs> Çok ünlü bir insandı kendisi. <laughs> Tanışmış oldum.
Kanka boy farkımıza bakın.
<laughs> Harbi oğlum sen nasıl benden uzunsun ya?
<laughs> Aydan dur bakayım. <laughs> Ama Muhsin benden de uzun bu arada.
Şaka mı?
Bak şimdi.
Gel sen de tekrar çek.
Sen görüyor musun Muhsin benden uzun?
Evet.
Ne?
Sen de ağla.
<laughs> Elfin ağlıyormuş. Ben aşırı susadım.
Ben de susadım. Su getirin.
Sonra video açacağım, evet.
Selma burnunu göster.
Bir dakika.
Kanka ben de erkek taklidi yapacağım. Koy şuraya.
Ya. Ya. Aa dur ben daha çok erkek olursun bence pembeyle. <laughs> Değil de bununla.
Değil mi? Ay, git lan. <laughs>
Bizimle değilsin.
Ha?
Bizimle değilsin. Sonunda buluştuk. Ay. Evet arkadaşlar bugün. Evet video editlerken görecek. Şimdi bir şeyler söyleyeceğim ama beni duymasın. Aslında telefonumu kaçıracağım diyecek yani. Benim telefonum orada kaldı işte bir şey olmaz. Ee, öncelikle bugün yani çok heyecanlanıyordum ben. Ama yani az kaldıkları için biraz üzüldüm açıkçası. Ve söylediği günden beri doğru düzgün uyuyamıyorum. Geleceğini söylediğinden beri. İyi ki varsın yani seni çok seviyorum. Kısa zamanda, yani kısa zaman beş yıl, beş, beş yıl bir dakika. iki bin, aa, iki yıl olmuş pardon. Biraz otizmliyim de burada da söyleyeyim. Yani iyi ki tanışmışız. Kampta hiç konuşmasak bile. Telefonda konuştuk bayağı bir. Yani rastgele tanıştık bir de garip oldu biraz. İyi ki varsın. İyi ki varsın gerçekten. İyi ki tanışmışız. Beni duymuyor umarım. Duymuyordur umarım. Oradalar. Bir şeyler daha diyecektim ama unuttum. Az önce düşündüm söylerken ama nasıl unuttum bilmiyorum. Neyse artık götürüyorum. Aklıma gelirse Selma'ya söyleyeceğim.
Evet, Tokat'a, Tokat'a gidiyoruz.
Var mı?
Otur dedim.
Evet, vlog. Böyle çadır, bizim çadır kuruldu. Evet, işte çadır kuruyorlar. Burası plaj alanı. Yani bulunduğumuz yer. Türkçem yok. Bir sürü eşya var. Neyse. İşte çadır kuruyorlar. Böyle gidiyor. Orada tuvalet var. Bizim araba yanında duruyor şurada. İşte böyle çadırı kurmaca.
Çok yoruldum. Aşırı yoruldum.
Ablamız yorulmuş. Burada çadırı burada çadırı kurma çabaları.
Bırak onu, şunu tutuyor. Bırak abanın değil onu. Sen de bırak. Çek kendini doğru as.
Bu çadır kaç katmalı?
Şeyi iyi tarafa doğru kaldırdı. Doğru kaldırdım.
İçerisi gözükmüyor.
Bunun altına da o laylon gelecek.
Gel yabani. Anne selam ver.
Portakal suyu içmek istiyorum. Ama var ya, ırzına geçememiş bak. Ay ayağımı çekme lan. <laughs>
Telefonun sahip sensin dostum.
Bardak arıyorum. Gözümün içine sokma.
Bardak mı? Bardak arıyoruz.
Bunun altında galiba. O yüzden uğraşmayacağım.
Bunun içinde.
Bırak. Oğlum yan tut.
Şöyle edelim.
Düşüyorum lan.
Asırı da
Lan çok ıssız terk edilmiş bir park buldum. Lan bu park perili. Üç harfli.
Beni döv, beni döv.
Beni döv. <laughs> Yaparım bu arada.
Kamerayı dibime sok.
Enişte. Eniştem yürüyor.
Ben bir
Anne.
Anne. E, saat on buçuk ve biz tüm gece boyunca özellikle sabah çok fena ıslandık yani.
<laughs> Ben hariç.
Sen neden ıslanmadın?
Niye ıslanayım ki çadırda?
Çadırımız birazcık su aldı bizim. Benim yatağımın kenarı biraz ıslanmış falan. Bu da muşambamız, bayağı su var üstünde zaten. Bayağı su olduğunu görebilirsiniz burada.
Ben göremiyorum onu.
<laughs> E kanka kamerada gözükmeyebiliyor da ondan dedim. Burası bizim çadırımız zaten. Burası da Muhsin'gil'in. Bu da Yunus abimin. <laughs>
<laughs> Kendinden kim?
Biraz burayı gezdirelim hadi.
Kanka. Ben de çikolata yaptım. <laughs> Açma.
Ne? <laughs> Muhsin açmış. <laughs> Ben bir yemek yiyip geliyorum dedi, bıraktı. Evet, şimdi ben size kampı gösterebilirim. Zaten birazcık küçük bir yer. Bu arada şöyle bir şey öğrendim. Şöyle çadırlar oluyor. Kişiye özel. Burada Ordu'da yaşayan insanlar sadece yazın buraya geliyorlarmış. Yazının, yazın üç ayını burada geçiriyorlarmış. Diğer kalan günlerde de evlerine gidiyorlarmış. Bunları öğrenince biraz üzüldüm yani. Yazın geçirdikleri yere bakın. Çok güzel yani. <laughs> Biz burada altı gün kalacağız. Üstünde pet yok. Böyle bir parkı. Zaten parkı biraz küçük. Biz dün... <laughs> Kanka.
Hayır git git.
Bar psikoloğu. Dur bir saniye. Bunu duraktan bulduk biz yürüyüş yaparken. Durakta söküp e, salıncağa yapıştırdık.
Erkin'e yeni top çaldım.
Valla. Topu dün Muhsin'le Hazal oynarken <laughs> denizde yüzmeye çıkartmışlar. Top artık yok.
Ama artık var.
Bu kimin?
Bilmiyorum.
<laughs> Kan kamp alanını biraz gezdirelim gel. Taşlarım çok güzel. Yaşadığım yerdeki su kireçli olduğu için saçım normalde kıvırcık olması yerine tiftiyor ama burada saçım çok güzel gözüküyor. Musi seninkisi de çok güzel olmuş kanka. <laughs> Buralar var ya tam dedikodu yolu. <laughs> Kan burada çelme mi sarkmaya çalışıyor bu, anlayamadım yani.
Arabalar yavaş.
Bak bari. Ne yapıyorsun lan? O ne? <laughs> Göz eklesek buraya oynar.
Tamam.
Ee, bu arada hani ay dur konuşamadım. Üç ay burada kaldıkları için şey yapmışlar.
Ay pardon.
Ağaca böyle tahtadan oklar yapıp e, çocukların isimlerini yazmışlar. Biz de altı gün kalacağız. Bizi de yazsınlar.
<laughs>
Ha.
Sonuçta altı bin altı.
Bakın çok hoşuma gitti.
Oğlum babamı yazmış lan.
Bizim çocuklar. Bakayım. Eniştem de yazmışlar. Bu arada tuttukları takıma göre renk koymuşlar. Bunu fark ettik. Mesela Dilin Galatasaraylı, Melis Galatasaraylı. Zeyt Beşiktaşlıymış. Ne kadar zekiyim ben ya.
Oğlum nasıl
Baya güzel bu arada. Şuraya baksana oğlum ya. Ha? Havalı bulduk.
Tamam yüzücü gibi etrafta taş arıyor.
İşte Karadeniz. Ordu'dayız efendim.
Karadeniz.
Ya Muhsin de Karadeniz'miş. Böyle şöyle. Oha enişte oraya nasıl tırmandın?
Allah ağaçlar da
Tamam.
Benim fotoğrafımı çeksene.
Tamam. Dur birazcık ortamı çekeyim, hemen geliyorum. YouTube için hiç vlog çekmeyi unuttuk yani.
Daha kızağında çekelim mi?
Çekelim. Bugün daha, bugün daha kızağına bineceğiz. İki kişilik bir şey. Yani Muhsin'e binmeyeceğiz. <laughs> Kombinimi göstersene kanka. Kombinim olay bu arada.
Gösteriyorum.
Göstermeyin şimdi.
<laughs> Dur lan döndüremedim kamerayı.
Döndürmüyorum zaten. Şöyle yapıyorum. Bakayım lan. Getir getir. <laughs> Oğlum şöyle tutsana. Kafam gözükmüyor kanka. Çok güzel bir kombin yaptım bu arada.
Gelme ya. Benim kanalım bu, çaldım.
<laughs> Kamp alanını çekelim. Hazal hasta olmuş. Ama şeyle.
YouTube açacak.
Enişte. <laughs> Kameraya bir şey söylemek ister misin?
Söylemek isterim. Hmm.
Öyle de.
Zam de.
Zam mı? Ne zamı? Yine mi zam geldi akaryakıta?
beş lira mazot şey sigara doksan beş.
Ne olacak benim halim? Nasıl döneceğim ben buradan şimdi?
Tatil <laughs> Tatil nasıl geçiyor işte peki?
Tatilimiz iyi geçiyor. Ee, mutluyum, huzurluyum. Ee,
Peki sen tatil hakkında, tatil nasıl geçiyor?
Tatilimiz güzel geçiyor. Efendim söyleme sayıp ee, aha burada dayılar vardır.
<laughs>
Aha geliyorlar. Biz sonra dedi bize yok diyor. Sonra biz de baktık ki ol, oluyor yani. Tatilimiz iyidir yani. Hoştur.
Teşekkürler.
Muğla, Fethiye, Bodrum çok hoştur fakat banana.
Biz Karadenizliyiz. Yunus abi sıra sende. Tatilimiz nasıl geçiyor? Bir şeyler söylemek ister misin?
İyi geçiyor. Allah kabul etsin. Geldik, ibadetlerimizi yerine getirdik. Selam ve dua ile gelemeyenlere dualarımızı ettik.
Yunus abi kafasını secdeye vura vura taşı eritti bak şurada. Buradan babama çok sevgiler iletiyorum.
Hazal, tatil nasıl geçiyor? <laughs> Evet. Tatil nasıl geçiyor? Bence de ben öyle düşünmüştüm. Şaka.
Şaka.
Tatil nasıl geçiyor? Birkaç kelime bir şeyler söyle.
Çok kötü gibi, iyi gibi.
Kötü gibi iyi gibi. Niye kötü gibi?
Ben babaannemi göremiyorum ben.
Ya bizi. Tatilimiz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Başka. Hı. Hala tatilimiz nasıl geçiyor?
Bana böyle olacaklarını hiç iyi söylememişler.
<laughs>
Şimdi Rahip'in odasındayız.
Lan bu ne yapıyor oğlum? Evet arkadaşlar, oğlumu Sümela Manastırı'na getirdi. <laughs> Ya bütün telefon elimden düştü. <laughs> Oğlum burayı sevdin mi? <laughs> Oğlum bir sakin dur. Oğlum yapma öyle. <laughs> Çok güzel arkadaşlar burası. Sümela Manastırı biraz yakınlaştırayım. Ee, sis var ama. Muhsin, Muhsin. Muhsin'dir. Adam sen şöyle yaptı bak. Şöyle yap. Anneannemsizdik ilk başta. Sa ka- Anneannemsizlik ilk başta. Şimdi size kaldığımız yeri göster diyor. <clears throat> Burada video çekiyoruz bu sizinle. Burası.
Gel şarkımızı söyleyelim. Başlayalım mı? Olur. Zamansızdır ki baştan
Öyle işte. Çok Üç.
Öyle.
Evet, şimdi spontane gelişecek. Bir, burada ışık var herhalde. Oo. <laughs> Şimdi burayı inceleyelim. Bu ne oğlum? <laughs> Görüyor musun? Kanka bu ne?
Tahta.
Ha?
Tahta kanka.
Abla, abla bu senin Tahta değil o. Lan! Kanka çok susadım ya.
Zamansızdır ki.
Hazal YouTube'da şarkı da söylemem lazım. Telif yiyoruz la.
<laughs> Ben yeniden başlayayım.
Yok bir şey olmaz, ben onları keserim.
Beni de çekin.
Abi titrettim mi acaba ya?
Titrettim.
Şey, genel YouTube kanalı.
Kanka bu şey değil mi? Evcil hayvan köşesi gibi köpek olur.
Sensin işte kanka.
Ya bakın benim kedim.
Lan benim kedim. Ben artık bu elbiseyi giymek istemiyorum.
Hadi aşağı inelim.
Seni de çekeyim. Sen de değişik. Aklına gelirsin. <laughs> Bu köşeyi tanıtabilirsin.
Radyo.
Çalışıyor mu?
Ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde.
<laughs> Çalışıyor mu radyo? Bluetooth.
Yeter daha.
Yeter daha. Dur göster bakayım. Göremedim.
Yeter daha.
Yeter daha. Ah.
Evet, bugün menümüzde çorap var.
Arasından çaldı.
What the hell? Kanka buradan kaç lira verseler atlarsın şuraya.
Vermeseniz. Hiç mutlu değilim böyle dalga.
Bu ödül aldım için.
Hiç değil.
Bu çekmecelerde hiçbir şey yok. Ve böyle bir köşe var. Hazal aşağıyı da sen göster. Al.
Çok mutluyum.
Tut. Çek beni.
Bu ne oğlum? Kameramanla aynı anda. Neydi ya?
Hayır. Şimdi burası banyo. Utanmasak banyoyu çekeceğiz demiştik. Utanmıyoruz ya.
Nasıl çekelim?
<laughs> Utanmıyoruz. Banyoyu çek Hazal.
Aa, kafam çarptı. Kara gece.
Flash. Oğlum yüzümü çekiyorsun.
Uzaktı. Işıklı buzdolabı. İçinde ice var. Sofranın kusuruna bakmayın kızlar.
Şey oraya...
Benim kusuruma bakabilirsiniz.
Mutfağımızı göster.
Sucuk ne? Kara gece la.
Şunu yapar mısın annem?
Oğlum bu pis birazcık ya. Ne?
Saçımı bağlı.
Kendime tertemiz hocam. Hava bu ne?
Oğlum çok hareket ettirmemen lazım çünkü insan midesi var, sabit duruyor. Sanki çok kirli ama.
Kameraman geliyor ya. Kanka olsun, onların midesi var bulamaz. Oğlum çok yanlış.
Etrafı keşfedelim biraz. Böyle bir şey buldum kanka. Bu ne?
Sen şuna da. Yani.
O ne? Bu ne oğlum?
Mantar.
Ee. Kanka ya çok kırıcısın. <laughs> Oha oğlum.
Ya. Anneannemin yılbaşı.
Bir şey mi?
Hadi.
Yer ıslak mı? Islak. Bu arada burada çok Arap var.
Sen var.
Ninja kaplumbağalar.
Oğlum buraya kim gelip?
Çok güzel lan. Müslüm buraya manitasıyla gelecek.
Hayır, niye söylüyorsun?
<laughs>
Yok ki.
Düşünsene abla bunun üstüne yemek yiyorsun.
Olur.
Benim de yok.
Şuraya tam tavuğu koyuyor kaşığı.
Of ya çok yağmur yağıyor. Bungalov değil yani bungalov diye gel.
Bungalov dediğin şöyle. Bir şey diyeyim mi?
Bungalov diye geldik ama.
Hayatımda kaldığım en iyi bungalov. İlk defa kalıyorum.
Evet. Bu <laughs> Aa kanka bak ne yapmışlar. Bungalov yapmışlar. Bak.
Ne yapmışlar anlamadım.
Bungalov.
English.
No English.
English.
Bugünkü olayı anlatmam lazım çünkü benim için çok gurur verici bir olay.
No English.
<laughs> Şimdi
No. No. Ne oldu ki? Ben bir şey bilmiyorum.
Hazal tutsana kamerayı bir.
Kim düşürdü lan?
Hı. Şimdi şey oldu. Biz Sümele Manastırı'nda sıra sıra bekliyoruz.
No English.
Sonra oturuyorduk işte. Bir tane kadın geldi dedi ki İngilizce biliyor musunuz dedi. Bunu ama İngilizce söyledi. Do you know English falan dedi.
Gel gel kameranın içine.
<laughs> Dedi ki
Aa gel şuraya da çocuk çık. Lan.
kadın, biz sıra beklerken kadın geldi ki do you know English dedi. İngilizce biliyor musunuz dedi. Muhsin aynen şöyle yaptı. No. <laughs>
No English.
No English dedi. Sonra ben gittim dedim ki ben biliyorum birazcık dedim. Kadın İngilizce konuştu, ben anladım ve İngilizce konuştuk ama benim için çok güzel bir andı bu arada. Teşekkürler. <laughs> İngilizcesi var bu arada. Free, free. <laughs> Bir de biz <laughs> taze bilet, taze balık.
Taze bilet.
Bir de biz bilet aldık. Biletin üstünde de free e, ticket yazıyor ya.
Fresh.
<laughs> Muhsin benim fresh ticket'ımı verir misin falan dedi.
Taze.
Hazal'ın bugün doğum günü.
Ve biz bagajda gidiyoruz. Yapma.
Sen YouTube'a mı atacaksın?
Evet. Bizi de çeksene lan.
Hazal'la sarhoş. Üzerimize fırlayacaklar.
Böyle işte.
Bu tuş ne işe yarıyor ya?
<laughs> Bu taş ne işe yarıyor ya? Bu taşı bassak mı ya?
Lan yapma.
Şey.
Bir an aşağı ince Selma bak. Bye.
Yaylaya gidiyoruz. Ayder Yaylası'na gelmişizdir. <laughs> Ayder Yaylası. E tamam hadi gidelim, çok sıkıldım. <laughs> Çok güzel bu arada. Çekil kanka ya. Çekil lan.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Ayder ne oldu de? Ayder Yaylası ya. Tek bir yerde durup her tarafı görebiliyoruz. Sen diyorsun ki gezelim.
<laughs> Evet. Ama kanka ileride şelaleler falan varmış. Mal.
Ya oraya bir zahmet gideceğiz zaten.
Annem geç şuraya girdiler.
Ersin az önce şuradaki çamura düştü ve şurada üstünü yıkadılar, banyo etti.
Elfin. Elfin çok fena düştü. <laughs> Çok komik.
Az önce ben bir şey gördüm. Gökkuşağı yazıyordu.
Allah.
Orası dolu.
Nerede ışık?
Tamam sen kapat, ben geliyorum. Şu. Bas abi.
Fazla.
Oğlum çekmiyor adamı.
Ben bileğinin ne olduğunu biliyorum. Hediye alayım.
Kolay kameraman. Kolay kameraman. Wow. Niye, niye?
Herkes Türk ailesi gibi.
Rezil. Ya.
Elfin bak çok güzel bir bozuyor.
Kanka. <laughs> Rezil. Bir de kanka şey dedim. Bak Olay ne biliyor musunuz? Hazal sekiz Ağustos'ta doğdu. Hazal sekiz Ağustos'ta doğdu. Arkadaşı dokuz Ağustos'ta doğdu. Muhsin de diyor ki ara... <laughs> aranızda bir yıl var. dokuz Ağustos'ta doğan kişi daha büyük bir yıl. <laughs> Utanmamız olmasa bu anı atardık. Atacağım şimdi.
Büyük soracak ne yani?
Dönüyoruz da. Dönüyoruz.
Oturumu gidecek.
Bitti.
Aha biz tam şuradan alırken patlak
Ne bitti ya, daha sütlaç yiyeceğiz.
Ula bizim yeri ye- yemişler mi yoksa?
Açacağız. Dönüyoruz ama.
En sevdiğim tatlı sütlaç.
Anasını s**eyim.
Hazal dönüyor.
Aa, güzeldi.
Evet. Artık dönüyor.
Şuradan şişeleri pişirtiyordu.
Boydan evet.
Tatil, ka- tatile kaç puan veriyorsun onun üzerinden?
Şurada oturup yiyorduk.
Gene iyi bir izin bir oturalım.
Var restoran var var var.
Oturalım şey yapalım. Gece sabahı Abi.
Hmm.
Dönmüyor da.
Ana hoş geldiniz Hadarun diyor.
Beş.
beş. Niye beş oldu?
Ya da altı.
Oğlum niye altı?
Buyurun demek yani, gel demek.
Asiktirinde.
Hadarun. La la la.
Düzgün yüzemedik.
Oğlum beni herkes Arap muamelesi yapıyor ya.
Yalnız biz üçümüz de hakikaten az bir şey anımsatıyoruz Araplara.
Yoruldum artık, yeter. <laughs> Eve gitmek istiyorum.
Bekle bekle. Heh. Tamam şimdi yiyebilirsin. Sütlaç aldık. <laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Ay Elfin etti.
Kanka ne yaptın sen öyle?
İkimiz yiyeceğiz biliyor musun?
Niye öyle yaptın oğlum?
Fıstık benim midem bulanıyor.
Anne.
Tadı çok güzel.
İyi, çok kötüymüş üstünde.
Abla ya kışım gelecekti. O da oluyor.
Lan şuradaki manzara daha iyiydi ya.
Ben seninle yemeyeceğim.
Videomu bozma.
Olmuyor orada ya.
Oğlum tadı çok güzel lan. Sütlaç. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? yirmi bir saatimizi tamamladık yolda.
Geldik artık ya.
Kanka videoyu, videoyu editleyeceğim full böyle. <laughs>